Yerim.
Buyur.
Sana masal anlatayım.
Anlat lan hadi.
Evvel zaman içinde, kavmin zaman içinde, Çeliktepe Karakolu'nda bir cavuş yaşarmış.
Allah Allah. Sonra ne olmuş ona emmoğlu?
Bu cavuşun İstanbul'daki sevgilisi bir kutu fare zehrini içince,
Hap içmiş hap.
he, ap ap, içince cavuşun dili kökünden kesilmiş.
Ayıp ama arkadaşlar ya. Vallahi ayıp ya. Ulan niye uğraşıyorsunuz adamla zaten? Taner. Gel. Oğlum niye bu kadar düşünüp duruyorsun lan? Ha? Ne olacak ki? Yarın gelecekler. Kız seni şöyle bir görecek. Ondan sonra dönüp gidecekler. Burada kalacak değiller ya. Sen niye bu kadar dert ettin oğlum kendine? Ha? Ne var bunda?
Ya böyle diyorsun da yani. Ne bileyim abi.
Bak. Taner. Yat kardeşim. Vallahi bak sabahın şerri akşam hayrından iyidir. Yat.
Işıklar sönsün beyler.
Şşş. Sen talimat verme lan ton balığı.
Işıklar söndü bile beyler.